Şu an Kamboçya'dayım. Arkadaşımla Vietnam sınırına geldik. Vietnam o kendisinin vizesi bitmiş. Vize giriş çıkış yapıp vize alacak. Ee, bizim de motorumuz arızalandı. Şimdi tamircideyiz. Tamirci de motorla uğraşıyor. Evet. Tamirci de motorla uğraşıyor. Bilmiyorum. Herhalde kayışı arızalandı. Parçalandı. Ya işte sipariş edip getirecek ama ne kadar sürür bilmiyorum. İnşallah erken biter. Arkadaş da benim motorla gümrüğe gitti. Burada gümrük de iki kilometre. Vietnam gümrüğü. O gelene kadar inşallah motorumuz olur. Ben de zaten yeni giriş yaptım Vietnam'a. E, pardon, Kamboçya'ya. Şu an Kamboçya'da bir ay vizem var. Sonra uzatacağım. İnşallah motorumuz erken biter.